Medd-i lin.
Selamun Aleyküm. İyi günler arkadaşlar. İnşallah tecvid derslerimize kaldığımız yerden devam edelim. Bugünkü dersimizde inşallah yine bir iki kaideyi icra etmeye gayret edeceğiz. Med meselesinde kalmıştık. Medd-i lin kaidesini de inşallah bugün görelim ve med bahsini bu şekilde kapamış olalım. Medd-i lin. Medd-i lin. Lin dediğimiz zaman bir yumuşaklık. Okuyuşta bir yumuşaklık icra etmek yani. Lin dediğimiz şey bu. Med adı üzerinde uzatarak, yani yumuşak bir uzatma yani dersek, daha doğrusu kabaca bir tarifle söyleyecek olursak. Şimdi medd-i lin nedir? Medd-i lin nasıl oluşur? İnşallah bunu anlatmaya gayret edeyim. Medd-i lini anlatmadan önce iki tane harfimiz var. Vav ve ye. Vav ve ye harfleri. Bunlar sakin olacaklar. Durmak icap ettiği yerde kendinden önceki harfin harekesi de üstün olursa vav veya y harfi sakin olacak. Kendinden önceki harfin harekesi de üstün olur ve durmamız icap ettiği bir yer olursa burada ne oluşuyor? Medd-i lin dediğimiz tecvid kaidesi oluşuyor. Buna bir misal verecek olursak. Mesela aleyh, ileyh, ve sayf, hayr, hayr, seyir. Ki bu son iki zikrettiğim kaideyi de ekstra bir açıklamayla şöyle ifade edeyim arkadaşlar. Bunlar ra şeyinde, hükmü ra'da açıklanacak meseleler içerisinde de vardır. Ama buradaki ra harfini de hem medd-i lin olarak y'yi bastırarak söyleyeceğiz. Hem de buradaki ra'yı ince bir şekilde okuyacağız. Arkadaşlar medd-i lini de kabaca tarif edecek olursak böyle. Bir başka tecvid kaidemiz ise zamir diyelim. Zamir. Bugünkü işleyeceğimiz diğer bir mesele de zamir arkadaşlar. Zamir Kur'an-ı Kerim'de yuvarlak bir şekilde gördüğümüz H harfleri veya o şöyle yatık bir şekilde bir çizgiyle belirtilen harfe ne diyoruz? H harfi diyoruz. Yani yumuşak H. Allah lafzındaki H harfinin tek başına münferit olduğu yerlerde gelen şekline ne diyoruz? Zamir diyoruz. Zamirin bir tane kaidesi var arkadaşlar. Bu da nedir? Zamir Kendinden önceki harfte hareke varsa bir elif uzatılır. Kendinden önceki harfte hareke varsa bir elif uzatılır. Kendinden önceki harfte hareke yoksa zamiri ne yapmıyoruz? Uzatmıyoruz. Misal diyecek olursak fihi. Burada ne yapmamak lazım? Zamiri uzatmamak icap ediyor. Çünkü kendinden önceki harfte ne var? Hareke yok. Fi derken buradaki Y harfini görüyorsunuz. Y harfi sakin, kendinden önceki harf zamirin nedir? Hareketsiz olduğu için uzatılmaz. Uzatanlara misal verecek olursak lehu, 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 bihi veya innehu, innehu, maluhu, maluhu. Bu şekilde. Yalnız bunun bir istisnası var arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de Furkan suresinde kendinden önceki harfte hareke olmadığı halde zamirin uzatıldığı Kur'an-ı Kerim'deki tek yer Furkan suresindeki fihi muhana, fihi muhana geçen ayetteki bölüm. Arkadaşlar İnşallah bugünkü dersimizi de bu şekilde sonlandırıyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.